Ürdün Eğitim Bakanlığı 2020-2021 akademik yılının Ürdün üniversitelerinde okumak için girilen Tawjihi sınavının sonuçlarını açıkladı. Yeruşalim Latin Patrikhanesi okullarının öğrencileri iyi sonuçlar elde etti.
Ürdün Eğitim Bakanlığı 2020-2021 akademik yılı için Ürdün üniversitelerinde okumak için girilen Tawjihi sınavının sonuçlarını açıkladı. Her yıl olduğu gibi Yeruşalim Latin Patrikhanesi okullarının öğrencileri yine iyi sonuçlar elde etti ve Katolik eğitim kurumlarının Ürdün eğitim sistemine katkısı görüldü. En iyi sonuçları elde eden 37 adayın yarısından fazlası kız öğrenciydi. Jubeyha'daki Latin Patrikhanesi okullarındaki adayların tamamı sınavı başarıyla geçti. Madaba Latin Patrikhanesi'nin erkek okulu %99,75 başarı oranıyla birinci oldu. Salgın dönemindeki kısıtlamalara rağmen Latin Patrikhanesi okulları tarafından gösterilen başarı, Hristiyan eğitiminin işlevselliğini ve sağlamlığını gösteriyor. Peder Wissam Mansur, ülkedeki Latin Patrikhanesi'ne ait 25 okul ve 18 anaokulunda yaklaşık 11 bin öğrenciye eğitim verildiğini açıkladı. Ürdün topraklarındaki ilk Katolik okulu, Salt şehrindeki kabileler arasında müjdeyi vaaz eden Peder Alessandro Magagno tarafından kuruldu. Yetkililer tarafından engellerle karşılaşılmasına rağmen yerliler Hristiyanlığı benimsedi. 19. yüzyılın ikinci yarısında kurulan Yeruşalim Latin Patrikhanesi ülke genelinde okullar kurdu. Ürdün Haşimi Krallığı kurulduğunda Latin Patrikhanesi'nin okul ağı başkent Amman'da Katolik cemaatler tarafından açılan büyük okullarla çevrilmiş olup tek yerli eğitim sistemiydi.